İstanbul Sultangazi'de yaklaşık bir yıl önce bir cinayet işlenmiş. on altı yaşında bir çocuk baba katili olmuştu. O genç ilk kez hakim karşısındaydı. Kendini savunurken annesine karşı yıllarca süren bir şiddetten bahsetti. Cinayeti de babasının annesini öldüreceğinden korktuğu için işlediğini söyledi. O savunmanın sonunda mahkeme heyetinin verdiği karar çok dikkat çekici. Baba katili o genç tahliye edildi.
Çocuk yaşta hem dayak yedi hem de annesinin gördüğü şiddete her gün şahit oldu. Babası o şiddeti cinayete çevirecekti ki ona dur dedi. Annesini kurtarmak için babasını öldürdü.
Gel şöyle, gel bakayım, gel.
Ve ilk celsede tahliye edildi.
Gel şöyle, gel bakayım, gel.
Tüyler ürperten o olay İstanbul Sultangazi'de yaşanmıştı. on altı yaşındaki gencin annesi eşinden her gün dayak yiyordu.
Çığlık çığlığa bağırıyordu kadıncağız.
Bir gün o şiddetin boyutu iyice çığırından çıktı. İddialara göre babası annesini öldürmek üzereyken on altı yaşındaki genç buna dur dedi. Mutfaktan aldığı bıçakla babasını defalarca bıçaklamıştı.
Söylediği şey şu bana ilk günden beri. Keşke babam hayatta olsaydı. Fakat mecburdum. Çaresizdim.
Göbeğini tutuyordu. Biz yetiştiğimizde yere yığıldı.
Arkadaşımız yatıyordu. Yoğun bir kalabalık vardı.
Yaralı baba hastanede hayatını kaybetti. Babasını bıçakladıktan sonra evden kaçan genç de çok geçmeden yakalandı. Olayın ardından on sekiz yıla kadar hapiste yargılanan çocuk ilk savunmasında yaşananları anlattı. Annesinin dayaktan baygınlık geçirdiğinde babasının bıçakla üzerine yürüdüğünü gördüğünü söyledi. Annemin nefes alamadığını görünce dayanamadım ifadelerini kullandı.
İbrahim, eğer annem bugün hayattaysa ben bu olayı yaptığım için, bu fiili gerçekleştirdiğim için hayatta dedi. Eğer o gün böyle bir fiilin içinde kendini bulmasaydı belki de gerçekten hep söylediği gibi önce annesini sonra bütün ailesini kaybedecekti.
Maktulün eşi de yıllardır dayak yediğini, hatta bu nedenle bebek düşürdüğünü de söyledi.
Gel şöyle, gel bakayım, gel.
Deliller, tanık ifadeleri ve tutukluluk süresini değerlendiren mahkeme de on altı yaşındaki genci tahliye etti. Yargılama ise devam edecek.
Şu an için tahliyesini aldık. Şu an için dışarıda ama umarım beraat de edecek. Çünkü İbrahim aynı zamanda bu olayın failinden ziyade mağduru.